dokuzuncu sınıf kimya dersi yazılıya hazırlık soruları. Birinci sorumuza bakalım. Birinci sorumuz on puan değerinde. Aşağıdaki boşluklara uygun kelimeleri yazınız. İmbik kelimesi, farmakoloji var, formül var, element var, malet var. A seçeneğinde bileşikler farklı türde atomlar içerir ve nokta nokta demiş. Gösterilir. Bileşikleri neyle gösteriyoruz biz? Formülle gösteriyoruz. Buraya formül gelecek. Canlı B'ye bakalım. Canlı organizmadaki ilaç etki, etkilerini ve ilaçların yapısıyla ilgilenen kimyanın alt disiplinini biz farmakoloji diyoruz. Alt, alt disiplin dalı farmakoloji. C'ye bakalım. Nokta nokta tek türde atomlar içerir ve sembolle gösterilir. Elementler tek türde atom içerir ve sembolle gösterilir. D'ye bakalım. Eski çağlarda simyacılar nokta nokta ile damıtma işleri yapıyorlardı. Simyacıların kullandığı damıtma aracına biz imbik deniyordu. İsmi imbik. E'ye bakalım. Eski çağ insanları tarafından süslemede kullanılan bakır filizinin adı male, malehit ya da malekit. Bir ismi malehit. Malekit de karşınıza çıkabilir. İkinci sorumuza bakıyoruz. Doğru olanlara D yazacaksınız, yanlış olanlara Y. Karışımları oluşturan maddeler arasında da daima sabit bir oran vardır demiş. Karışımlar arasında sabit bir oran yok. Bileşikler arasında sabit bir oran var. Dolayısıyla bu yanlış oluyor.
Sodyum hidroksit N A O H asit yağmurları sonucu oluşan yakıcı bir maddedir demiş. Yakıcı bir madde değil bu. Asit yağmurları sonucu oluşmuyor. Laboratuvar ortamında oluşturuluyor. Dolayısıyla bu da yanlış. C'ye bakalım. Biyokimya canlı yapısında gerçekleşen kimyasal süreçle ilgilenir. Evet, doğru. Kıbrıs taşı olarak adlandırılan ve ipliklerin boyanmasında kullanılan bileşim formülü F S O dörttür demiş. Evet, doğru. E'ye bakalım. Bir elementin sembolü iki harf ile gösterilebiliyorsa ilk harf büyük, ikinci harf küçük olur, olmalıdır. Evet, doğru. Simya ve simyacının tanımını yapınız demiş. Simya, elementlerden altın elde etmeye çalışan bir bilim dalı ya da bilim dalı demeyelim de bir uğraş alanı. Elementlerden altın elde etmeye çalışıyor. Altın elde etmeye çalışılan uğraş alanı. Çalışan bir uğraş alanı. Simyada temel dört tane madde var. Ateş, toprak, su, hava. Ateş, toprak, su ve hava temel maddeler. Her şey bunlardan oluşmuş. O şekilde bir düşünce tarzı var. Simyacı ise bunlarla uğraşan kişi. Simyacı ise bunlarla uğraşan kişi. Bir deyişle bilim adamı. Simyacı aynı zamanda çeşitli ilaçlar, iksirler bulmaya çalışır. İksirler, özel iksirler.
Aynı zamanda elementlerden altın elde etmeye çalışır. Kimyanın alt disiplinlerinden beş tanesini yazın demiş. Alt dallarını yazalım. Biyokimya var. Farmakoloji var. Organik kimya var. Petrokimya var. Çekirdek kimyası var. Aristo'ya göre madde tanımı nedir? Aristo'ya göre madde sıcak, soğuk, kuru ve yaştır. Evet, yazalım onu. Ya sıcaktır, ya soğuk, ya kurudur, ya da yaştır. Kuru soğuk top, toprağı temsil ediyor. Kuru sıcak ateşi temsil ediyor. Sıcak yaş ve sıcak soğuk var. Sıcak yaş havayı temsil ediyor. Yaş soğuk suyu temsil ediyor. Aşağıda tabloda adı verilen elementlerin sembollerini, sembolü verilen elementlerin adlarını tabloda uygun yere yazınız diyor. Hidrojen H ile gösteriliyor. Kalsiyum C ile gösteriliyor. Kalsiyum. Magnezyum M G ile gösteriliyor.
Potasyum K ile gösteriliyor. Sodyum Na ile gösteriliyor. Karbon C ile, alüminyum A L ile, klor C ile gösteriliyor. Demir F ile, bakır C ile, brom B R, iyot I, helyum H, neon N, flor F. B olan bor, kükürt S, lityum Li, nikel Ni, çinko Z N. Evet, bunları da tekrar yazalım. Karbon C, alüminyum, klor C, demir F, Cu bakır, sodyum Na, potasyum K, magnezyum Mg, kalsiyum C, hidrojen H.